Bugün on dokuz Mart darbesinin üçüncü ayı ve üçüncü ayın sonunda bu da oldu. Biraz önce Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan'ı tutukladılar. Normalde sorguya bile alamazlar. Adalet Bakanlığı'nın izni gerekiyor. O yüzden bunu hatırlattı ve ifade dahi vermedi. Tutuklamaya sevk edip tutukladılar. Oysa ki bir avukatın nasıl yargılanacağı açık açık yazıyor. Savunma hakkı modern anayasalarda önemli insan haklarından bir tanesi olarak tarif ediliyor. Mehmet Pehlivan'a savunduğu kişinin suçundan, onu savunduğu için cezaevine konuyor. Görevi o. Onun görevi Ekrem İmamoğlu'nu savunmak. Ne yapmış? Güya verilen ifadeleri, yani itirafçı ifadelerini elde etmeye çalışmış. İtirafçı ifadelerini her akşam yandaş kanallar çarşaf çarşaf yayınlarken, bunlar bizzat savcılık eliyle oralara servis edilirken suç yok ama savunmasını yapmak, neyle suçlandıklarını, hangi iftiralara muhatap olduklarını öğrenmeye çalışan Mehmet Pehlivan'ı alıp içeri atıyorlar. Mehmet Pehlivan olmasaydı Ekrem İmamoğlu'nun yüz liralık bir arsayı iki liraya aldığına, doksan sekiz liranın rüşvet olduğuna herkesi inandıracaklardı. Mehmet Pehlivan doksan sekiz lira için bankadan kredi kullanıldığını, o iki liranın kapora olduğunu ispatlayan avukat. Dün bizzat bana getirdiği bu son MASAK raporu var ya genel başkanım deyip sarı ve maviyle işaretlediği, sarılar doğru hareketler, bunlar iftira. İlk kez MASAK bir şekilde yalana bulaştı dedi. Sonra da şöyle savunuyorlar kendilerini. Yapay zeka bazen hata yapıyor dediler dedi. MASAK raporunun üçte ikisinin, yüzde yetmişinin yalan ve yanlış olduğunu ispatlamıştı dün. Herhalde bunu anlatmasını istediler. Çünkü bu son MASAK raporunda bir şeyler var diyenler, Mehmet Pehlivan'ın bunlar var ve karşılığı bunlar ama bunlar yalan, iftira diyeceğini, suçüstü yakalandıklarını, Mehmet Pehlivan'ın son MASAK raporunun foyasını açığa çıkardığını öğrendikleri an alıp onu içeriye attılar. Böyle kumpas mı olur? Böyle zulüm mü olur? Bir kişinin avukatını alıp da içeri atmak ne demektir? Avukatlık faaliyeti suç olabilir mi? Savunma hakkını yok sayan hakimler o diplomalarını nasıl inkar ediyorlar? Aynı hukuk fakültelerinde okumadınız mı? Gerçekten inanmak mümkün değil. Bu vakitten sonra ben bu kadar rezilliği, yani kişiyi iyi savunan avukatının son gelen delilleri de çökerttiğini fark ettikleri anda televizyonlarda yaratmaya çalıştıkları algı çökmesin diye avukatın gırtlağına çöken, onu Silivri'ye tıkan anlayışı Bütün milletimize şikayet ediyorum. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun.